Kütahya'ya iki yeni aile sağlığı merkezi açılıyor. Pandemi döneminde yapımına başlanan Maltepe Aile Sağlığı Merkezi'nde sona gelindi. İl Sağlık Müdürü Eser Şenkul ve mahalle muhtarlarının katılımıyla son hazırlıkların yerinde değerlendirildiği Maltepe Aile Sağlığı Merkezi'nin Ağustos ayında hizmet vermeye başlayacağı açıklandı. 4 hekimli olarak yapılan Aile Sağlığı Merkezi, Maltepe, Saray, Hamidiye, Müderris ve Sazak mahalleleri başta olmak üzere Kütahyalılara hizmet verecek. Hayırsever bir iş adamı tarafından bağışlanan arsa üzerine yapılacak olan 4 aile hekimliği birimli Samanpazarı Aile Hekimliği Merkezi'nin yapım işi sözleşmesi imzalandı. Yaklaşık 441 metrekare kapalı alana sahip 4 aile hekimliğinden oluşacak Samanpazarı Aile Sağlığı Merkezi'nin 2023 yılı içerisinde hizmete sunulması planlanıyor. Aile Sağlığı Merkezi Cedid Cemalettin, Lala Hüseyin Paşa ve Maruf mahalleleri başta olmak üzere Kütahyalılara hizmet verecek.